Barbie Extra. Two, three, come on. We got the looks and we sing the big hooks, so you're gonna wanna walk this way. Dress to the max when we raid the clothes racks for a look that's fit to slay. Hit that heat when it comes to.
Ay, ne oluyor ya? Ay, alarm da çaldı. Şu ışıkları bir kalkıp da açayım. Gidip şimdi perdeleri açalım. Hı. Evet, saat altı buçuk. Şöyle oturayım. Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Barbie. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Tabii ki de önümde beni pijamalarla görüyorsunuz ve sabah oldu. Tabii ki de bu video ne olabilir? Sabah rutini arkadaşlar. Sabah rutini çekiyoruz. O yüzden hadi sabah rutinimizi çekelim. Ben böyle sabah altı buçuğa böyle saati alarmı kuruyorum. Ve bu saatte de uyanıyorum arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorum göreceksiniz. Şimdi ilk önce lavaboya gidelim. Banyoya. Ay, buranın da ışıkları açıkmış. Şunları da bir açalım. Şöyle. Perdeleri de açtık mı tamamdır. Şimdi ilk önce geldiğimde arkadaşlar e, sabah sabah elimi yüzümü yıkıyorum. Şöyle şurada. Tamamdır. Ondan sonra ise dişlerimi fırçalıyorum. Burada bu pembe fırça benim. Evet. Bu şekilde dişlerimi fırçalıyorum arkadaşlar. Tamam. Dişlerimi de fırçaladıktan sonra tabii ki de bir buraya uğramak için ihtiyaçlarım var. Tamamdır. Ondan sonra ise hemen yine ellerimi yıkıyorum. Ve tamamdır. Ondan sonra ise tekrardan arkadaşlar odama gidiyorum. Ve kıyafetlerimi giymeye gidiyorum. Ee, bakalım ne giyinsem bugün. Ee, Hava bugün güzel yani. Böyle soğuk değil hava. Normal. Güneşli sıcak bir hava. Ne giyinsem ne giyinsem. Ee, elbise giyineceğim bugün. Canım öyle istedi. Aa, en sevdiğim. Çok güzel. Ama bugün evdeyim. Bir yere çıkmıyorum. Yani evde rahat giyinebileceğim şey giyiyorum. Zaten e, birazdan yoga yapacağız. Ama kahvaltıdan sonra, o yüzden öncelikle normal kıyafetlerimi giyineyim. Sonra yoga kıyafetlerimi giyineceğim. Ee, ayağıma da ayakkabılarımı giyindim. Saçımı da topladım. Tamamdır. Evet arkadaşlar. Şimdi ise sabah sabah böyle bir dakika. Ay. Hı. Oturup su içmek çok önemli. Ve suyumu alıyorum. Asansöre gidiyorum. Ve mutfağa ineceğiz birinci kata arkadaşlar. Gidelim. Evet. Ve asansörle geldik. Bu arada çok güzel bir pasta yaptım. Nasıl sizce? Çok güzel değil mi? Evet. Şimdi canım mutfağı mutfağı çok seviyorum. Evet, bu tabağı da buraya koymayı unutmuşum. Tamam. Şimdi kendime dolaptan bir bardak alacağım. Şöyle buradan kendime suyumu dolduracağım. Evet, sabah sabah dediğim gibi su içmek çok önemlidir. Tamamdır. Şimdi bardağımı masaya götüreyim. Buraya. Çünkü oturup içmeliyiz arkadaşlar suyu ve bu bu arada zayıflamak için de çok önemli. Küçük de olsa önemli bir detay. Buraya geçiyorum ve suyumu içiyorum. Tamamdır. Suyumuzu da içtiğime göre bardağı da şöyle bırakalım. Şimdi arkadaşlar geçip kendime sabah kahvaltımı hazırlayabilirim. Ee, ben sabah böyle yumurta e, yemeyi seviyorum. Şimdi kendime o yüzden yumurta yapacağım. Böyle koyayım bunu. Tamamdır. Gözleme yumurtayı da bayağı seviyorum bu arada. Evet, yumurtam hazır gördüğünüz gibi. Ee, kendime ekmek alayım hemen şu akıllı dolabımızdan. Buradan da bıçak alalım. Ekmeği doğrayacağız. Şöyle. Tamamdır. Doğradık bile. Sonra İse. Ha, bu arada para ödülü geldi. Evet. Şimdi buradan hemen tost makinemi alıyorum. Şöyle. Ve ekmeklerimizi yerleştiriyorum. Ekmek kızartma makinesi en sevdiğim aletlerden birisi. Ve işte ekmekler hazır arkadaşlar. Onu da bir tabağa koyayım. Şöyle. Alalım ekmekleri. Koyalım buraya. Tamamdır. Şimdi bu makineyi de yerine koyalım dolaba. Ve artık sıra geldi bunları masaya götürmeye. Hadi gidelim. Evet, gidiyoruz. Ay, gidemiyorum. Neden? Heh. Evet, şimdi bu bardağı şu tarafa koyalım. Buradan da limonlu su dolduralım. Sabah sabah limon da güzeldir. Evet, şimdi ekmeğimi, yumurtamı koyuyorum masaya. Kendim de şöyle geçeyim ya da yok, dur. Önce meyve suyumu hazırlayacağım. Ee, dolaptan meyve suyu var. Şöyle şunu alayım. Tamamdır. Bu dolaptan da bir tane bardak aldım. Tamamdır. Şimdi bardağımı masaya koyuyorum ve portakal suyumu da dolduruyorum. Şöyle dolduralım. İşte tamam. İçeyim öncelikle bunu. Şöyle oturayım buraya. Ay. Hı. İçelim. Oh, ben portakal suyunu seviyorum. Siz hangi meyve suyunu seviyorsunuz bu arada arkadaşlar? Bunu da böyle koyalım. Daha sonra ekmeğimi güzelce yiyorum. Hatta bir ekmeğimin arasına yumurtamı koyacağım. Tost gibi yapacağım. Şöyle gelelim. Ondan sonra bunları yiyeceğim. Ve diğer ekmeğimizi de yiyeceğim. Ve bu ekmeğimi de yedikten sonra tamamdır. Kahvaltıyı yaptık arkadaşlar. Şimdi kirli tabakları alıyorum ve hemen bulaşık makinesine gidiyor bunlar.
Bu arada arkadaşlar ev ahalisi <laughs> nerede diye sorarsanız hemen cevaplayayım. Soranlarınız olacaktır. Ee, kardeşlerim, annem, babam nerede diye. Ee, teyzem birazcık rahatsızlandı maalesef ki. Oraya gittiler arkadaşlar. Ama ben evde kalmak zorundaydım. Çünkü bundan sonra sınavım var arkadaşlar. Evet, tamamdır. Tabakları da yıkadık. Şimdi artık yoga kıyafetlerimi giyinmeliyim. Hadi giyinelim onları. Şöyle bunu giyindim. Alttan da giyinelim. Tamamdır. Yoga kıyafetlerimi de giyindim. Ve şimdi arkadaşlar odama gidiyorum ve orada yoga yapacağım. Evet. Evet ve odama geldik. Hadi bakalım. Şimdi yoga yapmak için gelelim ve sabah yogamı yapayım. Evet. Yoga yaparken nefes alıp vermek, burundan alıp ağızdan vermek çok önemli. Ve şimdi birazcık meditasyon yapma zamanı. Ve arkadaşlar bu kadardı. <laughs> Ve arkadaşlar benim sabah rutinim bu kadardı. Umarım sabah rutinimi beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da bildirim tuşunu açmayı da sakın ve sakın unutmayın. Sizleri seviyorum ve sevgiyle kalın.